Evcen çiftiyle alakalı gelişen durumlar neler olacak? Yeni konumuz Kalben'le başlamıştık. Bu yasaklı madde durumları ünlülerimizin kullandığı, ettiği ya da artık çokça ülkemizde yayılan bir durum, çokça ülkemizde yayılan bir durum söz konusu.
Bir tek ünlüler değil tabii yani hani.
Bunu bir masaya yatıralım çünkü yeni bir isim var. Feyza Civelek, Kızılcık Şerbeti'nin Nilay'ı da yine bu yasaklı maddeyle adı anılan ama bir ilginç, enteresan bir olayla adı anılıyor. Komik yani, ben güldüm. Hadi her şeyi VTR'mizde bir izleyelim.
Ünlülere ne oluyor? Sürekli göz önünde olan, yakından takip edilen isimler neden yasaklı maddelerle yakalanıyorlar? Önce Kalben,
Uyuşturucu madde ticareti yaptığınız söyleniyor. Gel gel.
şimdi hangi ünlü oyuncu yasaklı madde temin ederken gözaltına alındı? Açıklamasında ne dedi, ne savunma yaptı? Yasaklı maddeleri aşağı atmıştı.
Maddelerin fırlatıldığı balkon.
Tamam. Evinin balkonu.
Abi şurada şey var sadece. Kameracı arkadaş burada.
Geçtiğimiz hafta ünlü şarkıcı Kalben'in evine baskın yapılmış ve birçok yasaklı madde bulunmuştu. Çıkarıldığı mahkemede satıcı değilim, içiciyim demiş. Adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı ünlü şarkıcı. Polise yasaklı madde sordu. Kendi gününde reyting sırasında en üst sırada olan Kızılcık Şerbeti'nin oyuncusu Feyza Civelek'e sabah karşı suçüstü yapıldı. Haberlere göre olay anında Civelek yasaklı maddeyi temin etmek için malzemeleri getiren kişiye getirdiniz mi diye soruyor. Ancak sorduğu kişi o an polis tarafından aranıyor. Polis konuşmaya şahit oluyor. Feyza Civelek yasaklı madde için birinin hesabına 6000 TL para aktardığını söyleyerek para transferinin dekontunu polislere gösteriyor. Kızılcık Şerbeti'nin Nilay'ı emniyetteki ifadesinde ise şu sözleri kullandı. Gece şahısla irtibata geçtim ve yasaklı madde siparişi verdim. Alkollüydüm. Hesaplarına 6000 TL gönderdim. Yanlarına gittiğimde malı verin dedim. Sonra kendisinin polis olduğunu söyleyen sivil giyimli şahıs bana ne olduğunu sordu. Ben de yasaklı madde siparişi verdiğimi söyledim. İlk defa yasaklı madde kullanacaktım. Alkollü olduğum için getiren şahısları hatırlayamıyorum. Takipsizlik kararı. Oyuncu Feyza Civelek bilgi veren sıfatıyla verdiği ifadesinde ilk kez yasaklı madde kullanacağını, daha önce hiç kullanmadığını söylüyor ve takipsizlik kararı çıkıyor. Ancak yasaklı maddeyi temin edeceği kişi tutuklanıp cezaevinin yolunu tuttu. Arka arkaya gündeme düşen iki ünlünün yasaklı madde kullanma haberleri akıllara şu soruları getiriyor. Şöhreti kaldıramıyorlar mı? Neden yasaklı maddelere yöneliyorlar? Zor elde ettikleri kariyerlerini bir çırpıda mahveden ünlülere umarız bir yenisi daha eklenmez.
Hay Allah'ım ya.
Allah Allah.
Gerçekten kamera arkası daha alemler, öyle söyleyeyim.
Kamera arkasını bir bilseniz neler yapıyoruz.
Bu arada bence şöyle bir şey yapalım. Kamera arkasında da biz VTR izlerken burada bir kamera bizi çeksin, YouTube'dan yayınlayalım.
Hayır, ben bunu çok istedim.
Benim kanalımdan yayınlayabiliriz.
Ben bunu çok istedim yapalım diye burada, biliyor musun bazen?
Gelecek yukarıdan Allah'ın sopası yok. İnecek Bilal Bey yukarıdan.
Aynen.
Yemin ediyorum sopayla inecek.
<laughs> Bilal Bey ortaya inecek ödüm patlıyor şurada.
Aynen öyle. Şimdi efendim.
Çocuklar, bu kızımızın durumu sizce yasaklı maddeyle mi alakalı? Çünkü röportajda devamlı araya giriyor. Anlayamadım. Sonra başka bir haberi okuyunca bu sefer merge oldu. Yani birleşti.
Şimdi mevzu ne biliyor musunuz? Şöyle hemen özetleyeyim size, atayım topu, ondan sonra yorumlayın. Şimdi değişik bir olay bu. Geçtiğimiz Ekim ayında aslında gerçekleşiyor.
Bu geçtiğimiz Ekim ayı mı o?
Hani yeni sıcağı sıcağına değil.
Ha.
Şimdi hani konuyla alakalı Feyza Civelek hani bunu anlatıyor. Mevzu komik çünkü şöyle bir şey. Hani ilk defa kullanacaktım ben bunu açıklaması var. Bir tane bunu hani ona söyleyemeyeceğim burada da, hani bunu temin eden, bunu temin edecek kişiyle telefon konuşması var.
Satıcıyla.
6 bin lira para ödemiş satıcıya, satıcı diyelim, satıcıya 6 bin lira para ödedim diyor.
Evet, satıcı.
O motosikletle birlikte o kurye şeklinde bu yasaklı maddeyi Feyza Civelek'in olduğu lokasyona getirecekken devriye gezen polislere bu motor kurye yakalanıyor.
Yakalanıyor. <laughs> Aynen.
Dikkatini çekince de sivil polis gidiyor, durduruyor, sorguluyor, üstünden de bilmem kaç gramlık bu madde çıkıyor. Onun üstüne de Feyza Civelek telefonla arıyor, diyor ki getirdin mi benim malı diyor. Ondan sonra Feyza Civelek'in adı bu yasaklı maddeyle anılıyor. Ekim ayında dediğim gibi gerçekleşiyor bu olay. Bir garip olay gerçekten de. Kendim ilk defa kullanacaktım. Üstünde bulunmadığı için, kullanırken de hiçbir şekilde gözükmediği için Feyza Civelek bu olaydan yırtıyor. Hani kalben evine baskın düzenleniyor, bir işte bu olayı diyemiyoruz ya, satıcının gammazlamasıyla satıcı narkotik tarafından takip ediliyordu.
Evet, satıcı.
Satıcı öttü. Dedi ki Kalben de dedi kullanıcılar arasında, o yüzden bu operasyon çekildi Kalben'e ve evindeki o yasaklı maddeler bulundu. Feyza Civelek de telefonla, bak bu böyle bir şey. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bunların bazı işte satıcıları var. Birbirleri arasında gönderiyorlar. Telefonla diyor ki şuradayım getir. Sanki hiç çaktırmıyorlar. Geliyor, çaktırmayacak bir şekilde paralar hesaba atılıyor. Bu paralarda böyle işte 6-7 bin lira bilmem kaç minicik gramlık şeyler. Ondan sonra geliyor elden ele elden ele. Ondan sonra işte bu gece kulüplerinde, evlerde, nerelerde tüketiyorlarsa bunları artık. Ondan sonra alıyorlar alıyorlar, alkolü kullanıyorlar. Çekiyorlar çekiyorlar, kafalar böyle cin.
Hande ufak bir bilgi veriyor şu anda bize.
Ha.
16 dakika oldu, bilgiyi veriyor, bizi konuşturacak.
Evet, mevzu bu. Ama uzun uzadıya açıkladım. Mevzu bundan ibaret.
Feyza ne cevap verdi? Yakalanınca ne dedi Feyza?
İşte Feyza'nın bu olaydan yırtmasının sebebi ben ilk defa kullanacaktım diyor.
Ama bana öyle demediler.
Ne dediler?
Ha, sen de yorumu hemen söyle.
Pandemi zamanı ya birinci ya da ikinci yılında, bu bir iddia, bu bir duyum.
Tamam.
Tamam.
Bu yakalanan maddeyle ilgili özel bir klinikte rehabilite, evet tedavi görmüş.
Tedavi gördüm. Olabilir, doğrudur.
Öyle mi? Hani böyle saf şey içiciymiş yani.
Maalesef.
Ben de öyle bir şey,
İddia bu.
İddia diyelim yine.
ben de öyle bir iddia duydum.
Duydun mu?
Olabilir. Doğrudur. Annesi dediğim gibi benim çok sevdiğim bir kadın. Çok güçlü, çok başarılı. Yıllarca büyük majör televizyonların genel müdürlüğünü yapmış bir kadın. Ve şu anda da biliyorsunuz bu Kızılcık Şerbeti'ni yapımcısı ve yazarı bilmiyor, yazarı da senaristi de değil mi şu
Yazarı, senaristi. Senaristi.
Hı hı.
anda?
Zaten o spekülasyonlar çıkmıştı ya kendi kızıyla.
Çok değerli bir kadın. İşte bazen insanlar kendi söküğünü dikemeyebilir. Olabilir, bir problem değil.
Olabilir bir şey.
Kızıyla ya da oğluyla kimse sınanamaz.
Aynen.
Sınanır ama sınanamaz. Sorumlusu değildir. Bu kızımız da kilosundan, ondan bundan dolayı biliyorsun mutsuzlukları olan, zaman zaman mutsuz olduğunu da söyleyen ama bence oyuncu olarak lütfen Feyza harika bir oyuncusun.
Evet.
Yaptığın rol gerçekten müthiş ve senin sahnenin gelmesini dört gözle bekliyorum.
Kesinlikle. Aynen öyle. Arto'ya katılıyorum.
Dolayısıyla yanlış şeyler yapılmış olabilir. Lütfen inşallah rehabilite de olmuştur. İnşallah da sorunu kalmamıştır. Olabilir. Sadece bir geçen günkü röportaj yapılırken iki Kızılcık bu hanımefendiyle birlikte, Pembe ile birlikte çok komikti.
Pembeyle birlikte. Komikti değil mi?
Ya bunu bilerek televizyona yaptılar. Çünkü ikisi birbirini devamlı mandalladı.
Yok yok. Ama şeydi.
Feyza daha çok mandalladı tabii, konuşma arasına girdi.
Şimdi Pembe Hanım konuşuyor ya. Pembe Hanım konuşurken onu hani son cümlesini onaylarsın ya, araya
Devamlı araya giriyor.
Evet.
böyle girersin sürekli. Feyza'da da öyle bir durum söz konusu oldu. O yüzden komik bir röportaj çıktı ortaya. Ondan sonra da gündem oldu yani aralarındaki o diyalog, röportaj.
Çok sık bu haberlerle artık karşılaşıyoruz gördüğünüz gibi.
Kesinlikle. Bir şey söyleyeceğim.
Artık 2 günde bir
Tabii çünkü yani
Bunlar
yasaklı madde kullanan insanlar tek tek ifşalanıyor.
çocuklar 12, 12, 13, 14 yaşlarına inmiş.
ay evlerden ırak.
Biliyorsunuz devletimiz bu konuyla ilgili çok fazla müdahale etmeye çalışıyor. Okullar olsun dışarıda. Ben mesela dün bizim motorlu polislere yakalandım bilmem ne. Ay önce biraz <laughs> böyle bir koşu yaptık. Sonra birbirimizi anladık. Çok zor zamanlar yaşıyorlar. Özellikle motorlu kuryelerle ilgili çok büyük problemlerle yaşıyorlar.
Evet. Onlar taşıyıcılar çünkü.
Ve çok zor zamanlar geçiriyor.
Neyse bir şey diyecek
Bunların
Onları da anlıyorum.
mi demeyeyim.
hepsi bak sanat camiası, izleyenlerimiz kim varsa buradan iletilsin. <laughs> Mesajımız iletilsin. Böyle işte satıcılar sizi anında gammazlıyorlar.
Evet.
Öyle yani.
Gammazlayacak tabii.
Ne yapacak?
Çünkü itirafçı olarak hem suçunu azaltmış oluyor
Tabii suçunu azaltıyor.
Tabii.
hem daha büyük bir yem verdiği için çok daha olay bambaşka yere gidip O kişi yırtıyor, öbürü <laughs> ünlü olan yakalanıyor.
Tabii. Herkes bence kendine bir an önce çeki düzen versin.
Aynen öyle ya.
Arkadaş ortamlarının kurbanı olmasın.
Gerçekten.
Bir de bizim bu dizi setleri bilmem ne oyuncu ortamlarında çokça böyle kol gezmiş bir durumda bu durumlar.
Ben
İsim vermiyoruz.
Bilal Bey'in Instagram'ına bir resim attım.
Nasıl?
Ravan'la ilgili.
Allah Allah.
Eğer ki alırsa çocuklar bakın.
Bak şimdi. Bak şimdi.
Bakayım.
Şaka gibi.
Bak şimdi. Göster bakayım, bana da göster.
Taç takmış kafasına. O günkü giysisi değil mi?
Evet, o günkü kıyafeti.
Bakayım.
Aynen.
Kız.
Bak.
Yani ne demek istiyor?
Aynı kıyafeti bir daha giymiş mi?
Hay o günü.
Ay bence aynı gün kraliçe tacı takmış çocuklar.
Aynı günden mi? Selamlıyor.
Ravan ve halkı selamlıyor. Ben kraliçe, kraliçe benim diyor.
O da kral işte yanındaki de.
İşte zaten burada mesaj
Ay bir şey söyleyeceğim.
Kadın
veriyor.
Ha.
kafaya takmış Burak'a. Ah,
Evet.
Evet.
çıkacak bu.
Evet. O yüzden Fahriye de izin vermesin kocasına gidip de orada karılarla, kadınlarla <laughs> fotoğraf çekilmesi. Ben böyle sinirlenince öyle diyorum.
Biliyorum ağzına olabiliyor.
Sinirlendiğim için öyle diyorum yani.
Fahriye parayı çok seven bir kadın. Gitti kendi gibi de bir eş buldu.
Oo.
Burak da öyle.
Ya parayı sevdikleri için böyle bu durumlarla o zaman adları anılır.
Çocuklar bakın.
Pardon da.
Kendileri bilir.
Aynı elbiseyle kraliçe tacı takmış ve oturduğu yerden bak halkı selamlıyor. Bak bak kraliçe benim diyor.
Ah, parayı verdim, düdüğü çaldım.
Bak kafasına bakın, kraliçe tacı var. Bak.
Kuruluş Osman yeni dizi karakteri. Sus.
Aa.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Ama böyle takıntılı insanlar da var biliyor musun?
Kaç?
İşte asıl en korkulu şey de o biliyor musun?
İşte onu diyorum işte kadın.
Ya bak kadın kadın.
Takıntılı.
Şimdi kadın kadının kurdu bilmem ne falan.
Tabii.
Şimdi artık kadınlardan korkuyoruz.
Kadın kadının düşmanı abi.
Eskiden evliliğe saygı vardı.
Evet.
Şimdi ama nasıl olsa mutsuzdur diyor herkes.
Ya da ben alacağımı alayım diyor.
Evet.
Evet.
Belki ya bozarsam hem şanslı olurum, benle evlenir devam eder diyor.
Evet. Hı hı.
Bir şey olmasa da yani diyor.
Bana bakın.
Ya da belki Burak'la ilgili duyumları var, çabuk Burak'a ulaşabilirim dedi.
Hatırlıyor musunuz? Ben burada bir tane söylemde bulundum. Dedim ki artık dedim hani adamlar aldatıyor muhabbetini geçin dedim. Eğer bir kadın bile bile evli bir adamla olmayı kabul ediyorsa ben burada kadını yargılarım dedim. Kimse kusura bakmasın dedim. Aynen öyle. Hiçbir kadın eğer evli bir adamı kabul etmezse hiçbir kadın aldatılmaz. Nokta. Devam ediyorum. Nüket Duru'ya geçmek istiyorum.
Şöyle aldatır. Evinde mutsuzsa, evliliğinden mutsuzsa ve bir şekilde o kadından ayrılamıyorsa.
Adam mı?
Evet.
Kadın tarafından anlatıyorum ben.
Hayır, ben de sadece bunu anekdot
O da başka açıdan baktı.
Ha.
olarak verdim.
Tamam. Şimdi hadi geçelim.
Geçelim.
Nüket Duru ne demiş biliyor musunuz?
Ne demiş?
Hani bu aralar konuşuyoruz ya, yok transparan, yok baby shower, yok işte pet polemiği derken geldik sıradaki polemiğimiz Nüket Duru tarafından konuşulan tight polemiği.
Tight. Tight'lar. Çünkü daha önce de bu polemiği açmıştı ve hala arkasındayım diyor.
Konuşmuş muydu tight'la alakalı? Açalım dosyayı. Nüket Duru tight'la ilgili.